Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Evet, geldim beyler.
Kaldığımız yerden videolarımıza devam ediyoruz.
Hoş geldin dayıyım.
Bildiğiniz üzere lig yarışlarımız zaten başlamıştı.
Varmamış.
Ufak bir ara vermiştik.
Daha şimdi başlıyoruz bu sıraya.
Geçen videoda bahsetmiştim hatırlarsanız ve elimdeki stok yarışlarla birlikte sizlerin karşınızdayım. Aslında bazılarını seslendirmeden atmayı düşünüyordum ama e, artık vaktimiz var, videoları yayınlamaya başladık.
Haydi rastgele beyler.
O yüzden çok fazla problem olmayacağını düşündüğüm için artık
Sorularımızı atıp işimize bakalım.
Let's go.
e, videoları seslendire seslendire yavaş yavaş atacağım.
Let's go.
Şu anda görüyorsunuz Monaco Grand Prix'si var burada.
Lan
Ee, biz katılamadık bu yarışa.
yayından yayına oyun oynamaya başladık ya.
Ne ben ne Onur ne de Seyfullah.
Halimizi bilseydi ya.
Üçümüz de çok farklı sebeplerle müsait değildik ve katılamadık.
Bir rahatlayaydık.
Ben zaten bunun duyurusunu yapmışım, katılamayacağımın duyurusunu yapmışım hatırlarsanız. Bizden sonraki puan durumunu şu anda görüyorsunuz. Üçüncü sıradayız. İki yarışta da ikinci olmuştuk hatırlarsanız. Ee, arada aslında bir yabancı yarışımız daha vardı ama e, düzenli olarak burada süremeyeceğimiz için e, ve sıkıcı da bir yarış olduğu için gene Bahreyn'deydi. O yarışı buraya e, yani e, YouTube'a yüklemeyeceğim. Sadece Kick'te izleyenler zaten görmüş olacak ama e, puan durumlarını gördünüz. Biz şimdilik Podyum Ligi'nin stok videolarına devam edeceğiz. Arada yeni başlayan P G R Ligi'nin de videoları gel gelecek. Dediğim gibi hafta içi de e, My Team'in çekimlerine başlayacağım. Aslında hem pazartesi hem salı günü lig yarışımız var. Bahsedeceğim sizlere ama e, eğer sarkmazsa e, salı gününe en azından ilk videoyu yetiştirebileceğimi düşünüyorum. Çekimlere başlayacağım pazartesi ama e, bakalım.
And we've dropped to P eighteen.
Lig yarışları var. İki lig yarışını erken çalışabilirsem, hafta sonu çalışma fırsatım olursa en azından salı gününe ilk videosunu tekrardan kaldığımız yerden devam edebiliriz. Zaten başladıktan sonra dediğim gibi hızlı bir şekilde en azından benim dönemim açılana kadar e, ilk sezonu bitirmek istiyorum My Team'de ve seri bir şekilde devam etmek istiyoruz. Şu anda da görüyorsunuz Bahreyn'deki ilk turumuzdayız. E, ilk tur için güzel bir ilk sektörü geride bıraktık. E, fena olmayan bir turla ilerliyoruz şu anda. Bakalım bu tur bize nasıl bir derece getirecek. Zaten biliyorsunuz Formula yüz bir serisinde oyunda nelere dikkat etmeniz gerektiğini bahsettiğim, özellikle ince detaylara değindiğimiz bir serimiz var. Onu da zaten videonun sonundaki kartlardan gene bulabilirsiniz. Oynatma listesi şeklinde de bulabilirsiniz. Ee, Bahreyn pistinde hatırlarsanız bu değerlendirme yapmıştık. Bu arada
Öö, turun iyileştiğine bak ya.
on birinci virajda bir hata yaptık ve ikinci sektörün sonuna gelinirken biraz hatalı bir turla ilerliyoruz şu anda ama ilk iki sektörü mora boyamayı başardık. Burada biraz apex'i kaçırdık. Birazcık daha içeriden dönmemiz gerekiyordu. Son viraja doğru ilerliyoruz McLaren'le beraber. Bu arada bu yarışta az önce Monaco Grand Prix'sine katılamadığımdan bahsetmiştim ve e, bu yarışta şöyle bir artı var bizim için aslında. Bizim geçen haftaki yarışa katılamadığımızı düşünürsek bu haftada bizim ana rakiplerimizden olan iki Mercedes pilotu da gridde yok.
Ayın yirmi yedi sıfır falan atarım. Bu kadar kötü bir tur.
Yani ikisi de olmayacak. Yani aslında bir bakıma dengelenmiş olacak.
Öö, inanılmaz iğrenç tur attım.
Yarış sayılarına bakıldığı zaman bizim bir eksik yarışımız vardı. Şimdi onlar yok. Yani birazcık yalnız kalmış vaziyetteyiz gridde. Bakalım Onur var sadece. Belki bizim tempomuza ayak uydurabilecek isimlerden. Biliyorsunuz Onur da zaten anlatmama gerek yok. E, birazcık antrenman yarışı tadında Podyum liginde de sürekli mücadele ettiğimiz için bu video birazcık daha zaten e, anlamışsınızdır. Yani rakip de olmadığı için biraz daha antrenman tadından, sohbet muhabbet tadında olacak.
İğrenç döndüm ya.
Gerektiği yerlerde ben susacağım. Bizim yarış anındaki tepkilerimizi duyabilmeniz için birazcık daha oraları dinleyeceğiz birlikte. Ee, ona göre tepkiler vereceğiz. İlk turu geride bıraktığımızda Onur bizden daha iyi bir tur attı. yirmi yedi iki atmıştık.
Son sektör gene yok. Vay anasını satayım ya.
İkinci hakkımızda şu anda yine çok temiz olmayan bir son sektörle geldik bu arada. bir yirmi altı nokta dokuzla beraber şimdilik geçici polü almış vaziyetteyiz.
Lan sol sektör gene yok ya.
Bakalım şimdi son haklara doğru geçiş yapacağız ve bakalım son hakkımızda daha temiz bir turla beraber, daha iyi bir turla beraber kendimizi pole perçinleyebilecek miyiz? Dediğim gibi rakibimiz yok sayılır. Yani bir tek Onur'la beraber şu anda pole mücadelesinde bulunuyoruz gördüğünüz üzere. Ee, zaten rakip de olmadığı için birazcık da rahat takılabiliyoruz. Bu rahatlık da birazcık da bizi e, en azından tur atarken e, daha böyle güvenilir kılıyor. Öyle söyleyebilirim. Yani daha fazla rakibin olduğu bir gridde tur atmak da daha rahat, sadece hem arkadaşınızın olduğu hem de rakibinizin olduğu bir yerde tur atmak çok farklı. Antrenman yaparken de bu böyledir. O yüzden antrenman lobileriyle yarış lobileri çok farklıdır. F bir yirmi dört oyunda çok zorlanıyordum tek tur çıkartmakta ama yirmi beş öyle biraz da bana uyuyor. Daha da potansiyel var bu arada benim turlarımda ama e, şu an için gridler de çok rekabetçi olmadığı için çok fazla böyle bir iki gün antrenman yaparak girmediğimi girmiyorum yani. Sadece kas hafızasını hatırlayarak yarışıyorum şu an sadece. Pistleri öğrenmek amacıyla yarışıyoruz aslında. Ya, tabii amacımız her zaman kazanmak ama e, çok böyle yoğun yedi sekiz kişiyle rekabet edebileceğimiz bir grid yok şu anda. Mesela salı günü eğer yarışabilirsek, bir aksilik olmazsa Belçika'da yine bir yabancı ligde yarışacağız. Onu şimdiden ayarladım mesela. Ne kadar rekabetçi bir lig bilmiyorum ama yabancı bir lig olduğu için geçen yarıştığımız yere baktığınız zaman o ayarda olmasını beklediğim için sağlam bir antrenmanla orada yarışmak istiyorum. Bakalım vakit ayırabilirsem çalışıp orada yarışmak e, ve kendimizi tekrar denemek istiyorum açıkçası.
Yine kötü döndüm ya. Ona rağmen tur geri şuna bak.
Yine bu arada son sektöre girilirken son, e, son, son sektörün ilk virajında bir hata yaptık. Şimdi son virajı geride bırakacağız. Evet bu arada evet son virajı şu anda daha iyi döndük ama sondan bir önceki viraj birazcık hatalıydı. nokta üç saniyelik bir gelişimimiz vardı. yirmi altı beş yüz doksan sekiz ile beraber Onur'un geliştirdiği turu biz de geliştirip e, yani yirmi altı nokta altılık bir turla geride bırakıyoruz.
Oy. Ayıp be. Yine şeyi sattım ya. Sondan bir önceki virajı. Araba gene dönmedi, geçemedim.
Yani burada çalışılarak çalışılarak girilen bir yarışta hani yirmi altı üçler yirmi altı dörtler atılabilir.
Dayımla peak turlar atıyoruz ya. İşte bu. Seyfom, ah be Seyfom. Unlucky. N T.
E-sporcuların e, yirmi beş beşe dayandığını düşünürsek daha iyi turlar çıkartabiliriz.
İlk, ilk virajı sattım. Sonrasında on birinci virajda da spin attım.
Tabii onların birazcık da sıralama seansı
Yapacak bir şey yok.
Canın sağ olsun.
avantajı var. E, şimdi direkt olarak arkadaşlar grid'e geçeceğiz.
Yarış temposu abi.
Formasyon turunu geçiyorum.
Yarış uzun hocam.
Stratejimiz tek e, pit stop stratejisi olacak.
Kanka arabayı sağ salim getir. Aynen.
Ortamlarla başlayıp sert lastiklere geçmeye çalışacağız. Bakalım nasıl bir yarış olacak.
Haydi beyler.
beş kırmızı ışık.
Motor sağ.
Podyum F bir Ligi'nin dördüncü yarışı için an itibariyle şu anda sönüyor ve Bahreyn'de yarışa başlıyoruz. İyi bir start alsak da arkayı biraz sardırdık ama liderliği koruyabilecek kadar iyi kalkmayı başardık.
Kötü kalkıyorduk ya.
Şimdi ilk biraz doğru yenirken biraz aracı ortaladık. Ne olur ne olmaz diye biraz geç frenledik burada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aracı döndürmekte zorlansak da lider dönmeyi başarıyoruz. İlk virajı Şimdi sıfır nokta dört saniye kadar çıkartmayı başardık hemen. Ee, Onur da arkamızdan bizi takip ediyor bir kartla beraber. Dediğim gibi rakibimizin olmadığı bir yarış. Sadece Onur'la mücadele ediyoruz burada. Kendisiyle birlikte bir galibiyet mücadelesine giriş yapacağız. Zaten biliyorsunuz hem daha önceden takım arkadaşlık, bazı liglerde de takım arkadaşız. P G'de göreceksiniz Onur'la takım arkadaşız gene. Ee, o yüzden e, burada birazcık antrenman tadında Bahreyn'i birazcık daha çözme tadında bir yarış olacak bizim için ve rakiplerimizin de olmadığı durumda bizim için e, burada puan farkını kapatma şansımız var. Yani yarı sayısına işleme sayısına şansına burada erişeceğiz. O yüzden e, şu anda yapmamız gereken hatasız bir şekilde ben Bahreyn'de bir antrenman yapıp antrenman tadında bu yarışı değerlendirip yarışı kazanmak olacak. E, bir nokta üç saniye çıkarttık bu arada. Onur biraz zorlandı ilk turda sıralama seansından sonra. Kendisi yarış içerisinde bundan bahsedecek. Ben oraları koydum mu hatırlamıyorum. bir nokta dört saniye çıktı burada fark. Biz de çok iyi bir yarış startı aldık ve e, ortamlarla beraber hemen dersinden kaçmayı başardık. Bu oyunda arkadaşlar F bir yirmi dörde kıyasla kirli hava daha fazla olduğu için özellikle lastik seçimlerinde yarış başlarında farklı lastikler seçildiği zaman e, bu tarz durumlar ortaya çıkabiliyor. Ben de kendim deneyimleme şansı buldum. Yani ters lastik deneyip de böyle koptuğum yarışlar oldu. Özellikle hatırlarsanız ilk Silverstone yarışını. Yine yayınlamadım S T B Racing'deki Bahreyn yarışı da aynı şekilde yine e, burada kopmuş bulunduk.
Arabaya bir alışamadım var ya. Böyle böyle değil ya.
Yani daha doğrusu biz de kopmuştuk. İkinci sırada olup kopmuştuk ve yakalamak için uğraşmıştık. Orada bir ters lastik serisi yapmıştık ama çok sıkıcı bir yarıştı ve ufak da bir hatam vardı. Kazanabileceğim bir yarıştı aslında. İkinci olarak bitirmiştik yarışı orada.
Aga duruyorlar birbirine.
Ee, çok minim, minimal farklarla giden bir galibiyet vardı orada da. Ters lastik serisinin yine çalıştığını görecektik aslında. Ee, biraz canı, can sıkıcı bir yarıştı. Biraz sıkıcı bir yarıştı gerçekten. Yani e, bir yerden sonra hiç rakibim olmamıştı. Bir iki tane de geçiş yapmıştım. Dümdüz bir yarıştı. Bu gene podyum ligi olduğu için ve sürekli yarışacağımız için bu yarışı yayınlıyorum. O o şekilde kalacak. Orada ikinci olmuştuk. Yine ikinci olmuştuk bu arada, onu da belirteyim. Orada ikinci olmuştuk yani. O yüzden onu yayınlamadan ilerliyoruz. Bakın ikinci turdayız. Fark iki saniye bandına dayandı. İyi bir şekilde D R S'i de yönettik ilk turda. Ee, onların yaklaşmasına çok izin vermedik. Kendisi de zorlandı. Ee, iki turda birazcık da sıralama seansından sonra tempo bulmakta biraz zorlandı. Biz de burada avantaja çevirdik bunu ve D R S'den karşı tempo anlamında da fark yarattığınız zaman arkadaşlar, özellikle benzer setuplarla yarışıyorsanız bir yerden sonra birbirinize yakalamanız hata yapmadıktan sonra çok zora giriyor. Yani gerçekten ilerleyen tempo dolu depoda, yani bu oyundaki dolu depo sürüşü bence her şeyden daha önemli. Araç hafiflediği zaman öyle veya böyle herkes birbirine yakın kalabiliyor eski iki oyun gibi, yirmi üç ve yirmi dört oyunu gibi, ama yirmi beşte biraz daha dolu depo sürüş yapmak aracın ağırlığını daha fazla hissettiğiniz bir oyun olmuş ve daha fazla zorluyor özellikle lastikleri dolu depoda sürüş yaparken. Ee, bunlardan yavaş yavaş zaten her pistte farklı senaryolarda bahsedeceğiz.
Aa, dönemiyorum.
İkinci turun sonuna gelirken en üst turu kaydettik. bir otuz bir nokta sıfır sıfır beş ile beraber en üst turda kaydettik ve artık
Oha yüzde yirmi oldu çok araba ya.
Aynen.
yapmamız gereken önümüz açık, sadece e,
O benim de yüzde yirmi.
Aynen aynen.
sonlara doğru gitmek olacak ve on bininci tura geldik. Lastikleri biraz limitlerini zorlamaya karar verdik burada. Antrenman niteliğinde olduğu için ne kadar gidebiliriz diye düşündük burada ortamlarla ve e, aramızdaki muhabbeti biraz dinlemeniz için kendimi susturacağım.
Oo. seksen oldu. Araba arkayı bıraktı.
Evet. Her frenlemede bırakıyorum ben.
Ne yapıyor bu?
Demek ki abi seksene kadar gitmemek gerekiyormuş. Evet, limitimiz seksen. Başka pistlere seksene gidince böyle olmuyor bu arada. Onu fark ettim şu an. Ben seksene geçip de böyle arabanın sıçtığını hatırlamıyorum çok fazla başka pistlerde.
Evet. Kanka <laughs> bomba gibi gidiyor.
Sen niye girmedin Onur?
Ben niye girmedim?
Sen girseydin ya. doksan olmadı mı senin?
Kanka
doksan falan oldu senin herhalde şu an.
seksen beş.
Okay, be aware we expect severe loss of grip from the tyres very soon.
Kanka ne yapayım? Deneyeyim yani. Bir, ekstrem bir şeyler lazım. Arkayla on saniye olmuş zaten. Ben patlak lastikte bile geçilmem şu an.
O kadar değil hocam.
Abartma.
<laughs>
Yok şu an patlasa geçilmem. Aha patladı.
Yapma.
Vallahi patladı.
O nasıl patladı?
Gayet güzel gidiyor. Vallahi patladı.
Vay anasını satayım ya.
Ama kaçta patladı göremedim ya. Oğlum bayağı gidiyor lan araba işte. Ba- Bayağı gittim yani.
Abi oyun bana med verdi. Ben iki pit stop yaptım ya.
Okay, off we go, back into the race.
Aynen.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
<laughs>
Bir şey olmaz. Ha, zaten hızlı kardeşim. F beş yaptım böyle.
Abi şaka gibi ya. Ya ben konuşurken lastiği ayarlamayı unuttum ya. Düşün o kadar herhangi bir yarışta.
You only have to stop once now, one stop left.
Lan R B geliyor bir tane.
Hadi bu da farklı challenge olmuş.
Eyvah. Eyvah.
Tamam.
Ha, çift pitli abi takım arkadaşına basmaca bırak.
<laughs> Takım arkadaşı gibi.
Yani diğer ligdeki. Diğer ligdeki kanka. P G R'da beraber olacağız ya.
Ha. Yok bana da basabilir de normal de.
Onur bir zorla lan.
Bas lan.
Bir zorlasana. Bazen böyle bok yedik. Deneyelim.
Tamam.
Ha gel senin lastiğin patladı ama ya.
Bismillah niyet ettim Allah.
İşte o tam equal olmadı da.
Olsun.
Sen win bu arada burası Onur. Ben sana söyleyeyim, sen win oldu burası. Bu lastik patlatmana rağmen. Benim şu an deli gibi zorlamam lazım.
Evet, burada duydunuz muhabbeti zaten, birazcık goy goy yaparken bir şeyler de deneyip öğrenmeye çalışıyorduk. Tek bir soru yapacaktık aslında ama maalesef ki benim konuşurkenki muhabbete dalmam ve strateji ekranında ayarlamadığım için ortamlara başlıyorum diye sert lastik yerine orta hamur aldık.
Pit now, pit now.
Sıkıntı yok aslında. Şu anda bakın fark on bir saniye çıkartmaya başladık.
Tam frenleyeceğim var ya.
Onur da tam bu düzlükte bir lastik patlattı.
Niyet ediyorum.
Sadece bir viraj vakit kaybetmiş oldu. Yine bir deneme yapıyoruz şu anda. Bakalım biz de on dokuzuncu tura gelirken on iki saniye çıkarttık neredeyse farkı.
Buraya gitmiş.
Şimdi tekrardan son pit için içeriye gireceğiz. Bakalım Onur'u yakalayabilecek miyiz? Burada amaç bu. Ama
Hayda hoca.
Bizim abi, bizim yok, nasip değilmiş bugün bize galibiyet ama. Allah nasip etmemiş. Yapacak
Okay, mate, that's it.
Nasibini yenemez.
bir şey yok.
Go, go, go.
Yenemez.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Ah hoca ah.
Hayat burada bitiş oldu.
Evet, burada çok fazla rahat rehavet altından yarışılan bir yarış olduğu için gerçekten yani yapmamanız gereken ne varsa ben bir yarışta o hepsini gösteriyorum sizlere arkadaşlar.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Arada sırada hep öğretici mi? Hani hep iyi şeyleri mi anlatacağız? Biraz, biraz da kötü şeyleri göstermemiz gerekiyor. Tıpkı geçen yarışta Brezilya'da yaptığımız gibi, tıpkı yine bu yarışta yaptığımız gibi. Orada seksen beş ile pite girememiştik. Burada seksen üç ile pite giremedik.
Bu arada ya.
E, pite giriş çıkışlarla alakalı bir problemimiz var. <laughs> Lastikler dümdüz gittiği zaman, dikkat etmeden girdiğiniz zaman pite
Tam bu oyunda iki yap.
Abi önünde eşek oluyor bir tur atınca yeter.
özellikle. Eee... Diğer oyunlara kıyasla birazcık daha zorlanabiliyorsunuz benim gibi pite girerken. Ve evet, yirmi altıncı tura kadar geldik.
Bu arada sen lastik patlatmasan ben seni son tur yakalamaya çalışıyorum.
Yani araları göstermiyorum çünkü rakip yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Lastik farkıyla
Evet.
Şakası son tur yakalamacı.
fark kapattık. Tabii on saniyelik bir cezamız da var burada Onur'a karşı. E, Onur'a karşı. E, yani aslında şunu anlamış olduk.
Duramıyorum, frenlemiyorum.
Yani büyük ihtimal Onur lastik patlatmasa, ben aynı tempoyla devam etsem büyük ihtimal bir tur veya iki tur sonra yirmi sekizinci turda falan Onur'un normal bir şekilde yakalayabilecektim burada aslında.
Vallahi McQueen kazasından bitirdi olacak şimdi.
Onu da öğrenmiş olduk bir yandan ama abi aynı tempolarla yarışan iki kişi için bu birazcık daha
Oo, oh oh.
Benim için benim takım
zor olur. Yani ben aynı tempoda giden birisi için e, iki pit stop yaparak mesela yarış kazanmak çok zor olabilir ama burada önemli olan e, denemek en azından, ama biraz kötü bir deneme oldu bizim için.
Erken de frenliyorsun lan. Duramıyor lan. Daha nasıl döneyim ya?
Yani gerçekten rehavet altında neler yapılmamalı. Yani burada onları sizlere çok net bir şekilde gösterdiğim bir yarış oldu.
Look out for a bit of understeer when trailing the car ahead. They're going to be
Yani puan
Bir de sen
giving off
farkını daha fazla kapatma
burada
dirty air, which is going to
şansımız varken
frenliyorsun zaten.
affect our tyres.
Evet evet evet,
Lastikleri
e,
ben erken ben bayağı erken
taş gibi ya.
ikinci olarak puan farkını birazcık daha kapatacağız.
frenledim.
Tabii ki de
Bayağı erken frenledim.
Ben duramıyorum.
rakiplerimizin olmadığı bir yerde puan farkı e, yine kapanmış olacak ama
Sana çarpmama.
Öyle.
e, neden daha fazlası kapanmasaydı e, diye düşünmüyor değil insan ama canımız sağ olsun diyoruz. Bir rehavet altında, staj altında birazcık yorulduğum bir gündü bugün de. Yanlış hatırlamıyorsam benim için yorucu bir gündü. Yani pisti bilmeme rağmen e, yorucu bir günde biraz dalgınlık e, sebebiyet verdi belki de buna birazcık ve dediğim gibi rahattık yani rakip de olmaması birazcık da rehaveti arttırdı.
Bir virajdan bir saniye yemedi.
Yorgun bir günde de böyle ufak tefek hatalarla beraber çok rahat bir galibiyeti e, kendi elimize çöpe atmış bulunmaktayız arkadaşlar <laughs> maalesef ki. Canımız sağ olsun diyoruz şu anda, bakın iki tur kaldı artık yarışın bitmesine. E, ufak tefek bizim muhabbetimizi dinlemeniz için ben yine sesimi kapatacağım. E, yarı videonun sonunda zaten ben kapanışı çok güzel yaptım. O yüzden belki daha fazla konuşmayabilirim. E, sizi videoyla baş başa bırakıyorum.
Burası şey, yarışamamaya giriş yüz bir. Nasıl yarışılmaz? Neler yapılmaz yarışılmaz. Her, her şey yap.
Değil mi? Hepimiz şu an neler yapılmazı gösteriyoruz aslında. Neler yapılmamalı.
onlarla ben mücadeleye girmişim.
Yani lastik patlattı. Pitte ceza yedi.
Okay, clear.
Kaç oldu lan lastiklerin?
yetmiş iki sol arka.
Şu sol arka. Sondan bir önceki tur seksen olacak.
Oğlum bu kadar yememesi lazım ya.
Çok gitti ya lastiklerin bu arada.
Vallahi düşük kanatta nasıl millet böyle lastik yemeden gidiyor lan? Vallahi çok ilginç kanka. Çok zor durum bu arada yani. Ciddi rakiplere karşı nasıl çalıştıracağım ben düşük kanadı bilmiyorum. Bak kanka ya seksen üç oldu.
Dayım tebrik ediyorum.
Sal ya. Kanka seksen üç.
seksen üç. Ona bir tur daha koy. seksen sekiz mi yapıyor?
Evet, seksen sekiz yapıyor.
seksen sekiz. Anladım abi.
Patlar yani. Öbür tura patlardı.
Patlamadı. Patlamadı. Adamın lastiği patlamadı geçen yarışta. Sen gördün işte. <laughs>
Evet. Onun kanka bence ben fazla harcadım lastiği ya.
yüzde üç, yüzde tam yüzde beş harca ya.
Onun da etkisi var. Normalde dört gidiyor, ben beş harcadım her tur ortalama.
Tebrik ediyorum dayım. Steam hesabının uğruna ilk yarışını kazandın gerçekten. Tebrik ediyorum yani abi, yaptın yani.
Harbi ya.
Adam lastik patlattı, geldi yarış kazandı, ne diyeyim abi. <laughs> Tebrik edeceğiz
<laughs>
Büyüksün hocam.
yani. Büyük adam.
Ay, o ne değişik yarıştı ya.
Vallahi oğlum biz ne yaptık ya.
Neyse.
Seyfo hocam geçmiş olsun diyorum.
Kanka bura var ya.
Tekrardan.
Ben, de, ben zaten bir şey söylemiyorum.
Arkadaşlar burada biz hem yayını hem videoyu bitirelim zaten, bunları da video olarak yayınlayacağım. Seslendirme olmayacak. Ee, geç saat zaten. Kendinize dikkat edin. Onur'u tekrar tebrik ediyoruz. Biraz mallığımıza denk geldi diyelim artık. Bir nazar boncuğu, full ikinciyiz Fenerbahçe gibi. Yapacak bir şey yok. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula bir'le kalın. Bay bay.